Merhaba. Bu meditasyon senin tamamen geçmişten özgürleşmen, bir süreliğine de olsa tamamen kendi kendinle baş başa kalabilmen, içindeki cesaret, adanmışlık, güven, yaşam enerjisi, tutku, içinde sakladığın güzel yeteneklerin, eşsiz değerin ve kendini biraz daha yakından anlayabilmen için, sevginin tohumlanabilmesi için, yani sadece senin için hazırlandı. Bu meditasyon süresince kendini tamamen sana ait olan, seni sen gibi hissettiren, tüm dış dünyadan uzaklaştığın hoş bir ortam yaratabilirsin. Öncelikle uzan. Her şeyi tamamen geride bırak. Sırt üstü uzanıp bacaklarını ve kollarını iki yanda geniş bir şekilde açıp avuç içlerin gökyüzünü gösterecek şekilde serbest bırakıp başını boynunu rahatlatıp en rahat olacağın bir konum yaratarak kendini sesime teslim etmeni istiyorum. Uzandığın yerde bedeninin her bir noktasının rahat ve huzurlu olmasını sağla. Başın, boynun, başının altına koyduğun bir yastıkla ya da boynunun altını doldurduğun yumuşak bir battaniye ile eğer belinde rahatsızlık varsa, belinin altını doldurduğun, dizlerinin altını doldurduğun, ihtiyacın olan her bir ekleminin rahat bir konuma geldiği seçimler yap. Yine hoş kokular, tütsüler kullanabilirsin. Karanlık bir ortam seçebilirsin.
Artık bütün her şey hazırsa, kendinle baş başa kalmaya hazırsan, başlayabiliriz. Şu anda tamamen uzanmış ve kendini sesime teslim etmiş durumdasın. Bedenin sırt üstü, gövdenin önü, kalbin, nefesin gökyüzüne doğru açık. Avuç içlerin gökyüzüne doğru teslim. Şimdi şu andan itibaren bütün odağının nefesinle birlikte hareket etmesini seç. Mümkün olduğunca burundan nefes alıp burundan nefes verirken, gözlerin rahat bir şekilde kapalı, tüm yüz kasların gevşemiş ve yumuşak halde. Nefesini burun deliklerinden bedenine aldıktan sonra, onu kısa bir süre bedeninde tutup, verebildiğin kadar yavaş bir ritimle yine burun deliklerinden dışarı salıveriyorsun. Nefes burun deliklerinden bedenine intikal ediyor, bedeninde geziniyor ve yine burun deliklerinden dışarı yavaşça salınıveriyor. Her bir nefesini itinayla izliyorsun. Her bir nefesinin, her milisaniyesinin ne kadar değerli olduğunu fark ediyorsun. Giderek nefesinle birlikte bir ritmin dansını tutturuyorsun. Nefes alırken önce karnın bir balon gibi şişiyor. Sonra akciğerlerin, göğüs kafesin genişliyor. Omuzların rahatlıyor ve nefesini bıraktığında karnın natürel durumuna geri dönüyor ve son çıkan havayla göğüs kafesin, akciğerlerin kendini yer çekimine doğru teslim ediyor. Ve sen bir sonraki nefes alışını kutlarcasına bedeni nefesle dolduruyorsun.
Her nefes alışverişte bedenin kendini biraz daha uzandığı yere teslim ediyor. Rahatlık, huzur, güvenlik duygusu kendiliğinden dört bir yanını sarıyor. Mümkün olduğunca nefesini izlemeye devam ederken o eşsiz ve sonsuz bilincini ayaklarına, ayak parmaklarına, ayak tabanına yönlendiriyorsun. Aynı zamanda hem nefesini izliyor hem de ayaklarına bakıyorsun içsel gözlerle. Gözlerin kapalı ama zihnin, bilincin ile birlikte ayaklarına odaklanıyor. Ayaklarını hissediyorsun. Tek tek sağ ayağının ve sol ayağının küçük parmağına, sonra yanındaki dördüncü parmağına, üçüncü parmağına, ikinci parmağına ve en büyük parmağın olan baş parmaklarına odaklanıyorsun. Gözlemin şimdi ayak tabanına doğru alçalıyor. Ayak pençelerini eklem eklem tek tek izliyorsun. Ve ayağının iç yumuşak kavis kısmına, oradan hassas sinirlerle aşil kemiğine doğru uzanan yumuşak dokuları ve sonra da topuğunu hissediyorsun. Ayakların senin bakışın ve ilginle hiç olmadıkları kadar gevşiyor ve rahatlıyorlar. Artık iki ayak bileğinden itibaren ayakların tamamen ilgi, bakım ve farkındalık içinde. Şimdi bu meditasyonda kendi ayaklarınla bağ kuruyorsun.
Ayakların kalbinle bağ kuruyor. Bunu bir hayal kurarak canlandırabilirsin. Kalbinden çıkan şeffaf bir kablonun uzanıp ayaklarına temas ettiğini, iki ayağının bu şeffaf kablo ile kalbine bağ kurduğunu hayal edebilirsin. Derin bir nefes al. Nefesini yine aynı yumuşaklıkla serbest bırak. Şimdi içinden benimle beraber bu sözleri tekrarlamanı istiyorum. Kalbim artık ayaklarımla bağlantıda. Artık benim ayaklarım kalbime hizmet etmeyi seçiyor. Artık her adımım kalbimle birlikte. Biliyorum ki kendi doğamda zaten kalbimle bağlı olan her bir hücrem bugün benim rızamla daha da gerçek bir hal alıyor. Ben bugün, şimdi cesareti seçiyorum. Ben bugün, şimdi ve şu an kendi ayaklarımın üzerinde var olabilirliğimi tescil ediyorum. Varım, cesurum ve özgürüm. Benim bütün seçimlerimi kalbim yönetiyor. Ayaklarım kalbimden rota istiyor. Ve şu andan itibaren attığım her adımda ayaklarım kalbimle birlikte adımlar atarak beni yoluma götürüyor. Şimdi 3'ten geriye doğru sayıyorum. Ve şu andan itibaren burnundan aldığın nefesi ağzından vermeye başlıyorsun. Sıfıra geldiğimizde ağzından çıkan son nefesle beraber gözlerini açıp gökyüzüne, odanın tavanına, sonsuzluğa doğru bakışlarını yönlendiriyorsun.
Ve şimdi 3. Ne kadar cesur olduğunu fark et. 2. Bugüne kadar bu dünyada var olmak için ne büyük adımlar attığını hatırla. 1. Kendi yolunda var olmanın, sadece senin için yaratılmış olan bu yolda, sadece sen olarak adımlar atmaya hazırlanıyor olmanın coşkusunu çek nefesinle içine. Ve 0. Şu an gözlerin ağzından çıkan nefesle birlikte açılıp gökyüzüne odaklandığında, sıfırlandığını, andaki halini ve şu andan sonra ayağa kalkıp kalbinle atacağın adımları şimdiden kutluyorsun. Bu kutlamayı dudaklarında başlayan ve yüzüne yayılan bir gülümsemeyle taçlandır. Gülümse şimdi. Bu ana kadar gelen bu cesur insanın yaptığı seçimlerle en doğru noktada ve olabildiği en iyi pozisyonda olduğunu, şu an ömrünün en iyi noktasında olduğunu ve bundan sonra geçmişten ders alarak bugün kalbiyle atacağı adımlarla geleceğini yaratacak olan bir yaratıcı olduğunu hatırlıyorsun. Bu gülümseme tüm bunları anlamlı kılıyor. Şimdi yavaş yavaş bedenini hareketlendirmeye başlayabilirsin. Şimdi yavaş yavaş hayatına kalbinle adımlar atmaya başlayabilirsin. El parmakların, ayak parmakların hareketleniyor. Giderek büyüyen, genişleyen hareketlerle kolların, bacakların, başın, boynun, sırtın hareketleniyor. Nefesler alıp vermeye devam ediyorsun ve nefesini izlemenin nasıl keyifli bir şey olduğunu her an biraz daha fark ediyorsun. Şimdi ayağa kalkmaya hazırlan. Kendini hazır hissettiğin anda, ayağa kalktığında, attığın adımları kalbinle bağlantılı bir şekilde attığının farkındalığıyla, ayağa kalkıp dimdik ayaklarının üzerinde durduğunda kendine şu soruyu sor. Şimdi ne yapıyoruz?
Tüm bu çanlar, tüm bu ziller senin için çalıyor. Hoş geldin yeni hayatına ve keyifli adımlar diliyorum. Kendine hoş geldin ve iyi yolculuklar.